Evet, yay burçlarının şimdi Ekim ayı için aşk hayatlarına, duygusal hayatlarına bakıyoruz. Bunun için yine dokuz tane kart açacağız. Bakalım tarot bize neler söyleyecek veya neler önerecek yay burçları için. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yay burçlarını aşk hayatında sanki üçüncü şahıs, yani ikili ilişki değil ama başka bir kişi araya girerek üzdüklerini, üzüldüklerini görüyorum. Evet. Ve diyor ki yay burçları, işte ben düşünerek hareket etmedim, işte risk aldım, safça davrandım, saflık ettim. Yani bunları yapmasaydım böyle üzülmezdim gibi böyle bir sıkıntı, üzüntü görüyorum. Ama e, uyumu ve dengeyi kurabileceklerini de biliyorlar zaten kendileri ve bunu da böyle istiyorlar. Uyum ve denge istiyorlar. Ve e, biraz da kasten de görmemezlikten gelecekler aşkla ilgili yaşanan, söylenen, oluşan şeyleri böyle hani çok umursamama haline e, bürünecekler, umursamıyormuş gibi yapacaklar ve bu üzüntüyü hemen atacaklarını görüyorum. İşine gücüne kendini verecekler, vermişler yakın bir zamanda da zaten. Ve e, bu geçmişten kurtulup yakın geçmişte güçlü, istikrarlı, ara, ayağı yere basan, kendilerini çok daha emin adımlarla atarak iyi durumlarda görecekler. Ee, ve daha sonra da bir haberle birlikte bir şeyleri bırakma, vazgeçme, e, mecburen kadersel ayrılık yaşayacağını görüyorum aşk hayatlarında.